Dolmuş sayfalarım, tükenmiş kalem, kendime bir ceza vermeliyim ben. Hiç huzur vermedi bana bu alem, başımı taşlara vurmalıyım ben. Kendime bir kurşun sıkmalıyım ben. Beynime bir kurşun sıkmalıyım ben. Sıkmalıyım ben.
Dolmuş sayfalarım, tükenmiş kalem, kendime bir ceza vermeliyim ben. Dolmuş sayfalarım, tükenmiş kalem, kendime bir ceza vermeliyim ben. Hiç huzur vermedi bana bu alem. Saçımı başımı yolmalıyım ben. Hiç huzur vermedi bana bu alem. Başımı taşlara vurmalıyım ben. Yolmalıyım ben, yolmalıyım ben. Saçımı başımı yolmalıyım ben. Sıkmalıyım ben, sıkmalıyım ben. Beynime bir kurşun sıkmalıyım ben. Dertleri birikmiş yıkar Boz bulanık sele atsam kendimi, dertler birikmiş yıkar bendimi. Boz bulanık sele atsam kendimi, paramparça etsem, söksem kalbimi, kendime bir ceza vermeliyim ben. Paramparça etsem, söksem kalbimi, kendime bir ceza vermeliyim ben. Yolmalıyım ben, yolmalıyım ben. Saçımı başımı yolmalıyım ben. Sıkmalıyım ben, sıkmalıyım ben. Beynime bir kurşun sıkmalıyım.
Bilsen uzaklarda kimler ağlıyor, gelemem sevdiğim, felek koymuyor. Gurbet eller bana bir mesken oldu, Gelemem sevdiğim, kader bağlıyor. Huzurum kalmadı fani dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda. Bu hasretlik bizi çürütecek mi? Bir gün ağlatmayıp güldürecek mi? Yoksa kavuşmadan bizi yaradan şu gurbet ellerde öldürecek mi? Huzurum kalmadı yalan dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda. Huzurum kalmadı fani dünyada, yapıştı canıma.
Ya lütfen beni dinler misin Allah aşkına ya?
Ya ne dinleyeceğim ya?
Ben yalan söylemem. Herkese yalan söyle. Sana yalan söylemem lütfen. Yalan değil. Doğruyu söylüyorum.
Bırak Allah aşkına ya. İnanmıyorum.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Ya gelir misin lütfen?
Ayrılıktan yana kaç şarkı varsa hepsini bu akşam çal benim için. Tüm zarar ziyanın hesabı bende. Birkaç sitem daha kal benim için. Tüm zarar ziyanın hesabı bende. Birkaç sitem daha kal benim için. Pişmanlık duyup da bir gün anarsan, neredeyim, nasılım diye sorarsan. Pişmanlık duyup da bir gün anarsan, neredeyim, nasılım diye sorarsan. Bir ayrılık şarkısı seç, sessizce çal benim için. Yüreğin ellerinde, öylece kal benim için. Aynanın karşısında.